Herkese merhaba, yine gündemdeki bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Gözü dönmüş saldırgan sağlık ocağında hemşireyi başından vurarak öldürdü. Kartal'da aile sağlığı merkezine gelen Rahmi Uygun, hemşire Ömür Erez'i başından silahla vurarak öldürdü. Saldırganın daha önce hemşireyi rahatsız ettiği tespit edildi. Polis kaçan saldırganı Bağcılar'da yakaladı. Saat on dört sıralarında Kartal on numaralı aile sağlığı merkezinde silahı ile içeri giren Rahmi Uygun, Ömür Erez ile tartıştıktan sonra başına ateş etti. Ömür Erez ağır yaralanırken yirmi suç kaydı bulunduğu belirtilen Rahmi Uygun kaçarak uzaklaştı. Hemşireye ilk müdahale sağlık merkezinde yapıldı. Hemşire Ömür Erez daha sonra ambulansla Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak Erez hayatını kaybetti. Olay yerine gelen polis emniyet şeridi çekerek inceleme yaptı. İl dışından geldiği belirtilen saldırganın daha önce hemşireyi rahatsız ettiği tespit edildi. Polis kaçan saldırganı kısa bir süre sonra Bağcılar'da yakaladı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.